İngiltere'nin ırkçılıkla yüzleşmesi açısından dönüm noktası olarak kabul edilen davada Old Bailey Ağır Ceza Mahkemesi önemli bir karara imza attı. Mahkeme 18 yıl önce bıçaklanarak öldürülen siyahi Stephen Lawrence'la ilgili olarak Gary Dobson ve David Norris'i ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Ancak cinayeti işlediklerinde 18 yaşından küçük olduklarından dolayı Dobson en az 15 yıl 2 ay, Norris ise 14 yıl 3 ay hapis yatacak. İngiliz polisinin cinayetle ilgili olarak yeterli özeni göstermediği ve kurumsal ırkçılık yaptığı ortaya çıkan davada Lawrence'ın annesi önemli bir kampanya yürüttü.
The sentences that happen, it may be quite low, but at the same time, the judge's hands were tied.
Verilen ceza oldukça düşük olabilir. Fakat aynı zamanda yargıcın eli kolu bağlıydı. Yine de yapabildiklerinden dolayı ona minnettarız.
And for that, and for as much as he can do, I was very grateful.
Stephen Lawrence 1993 yılında 18 yaşındayken Londra'da otobüs durağında beklerken bir grup genç tarafından bıçaklanarak öldürülmüştü. Londra polisi 5 kişiden oluşan grubun diğer üyeleriyle ilgili yasal sürecin devam ettiğini açıkladı.
The other people involved in the murder of Stephen Lawrence should not rest easy in their beds.
Stephen Lawrence cinayetine karışan diğer insanlar yataklarında rahat uyuyamazlar.
We are still investigating this case.
Davayla ilgili soruşturma devam ediyor. 18 yıl boyunca gündemden düşmeyen davada çıkan sonuçla birlikte İngiltere'de ırkçılık tartışmasının yeni bir boyut kazanacağı yorumları yapılıyor.